Hastalığın bulaşma yolu ne? Arkadaşlar, bu hastalık yüzde doksan dokuz damlacık yoluyla bulaşır. Yüzde doksan dokuz. Geri kalan yüzde birin içinde de yüzlerce farklı yol var. Şimdi basında veya işte o bilim kurulu denen e, konuyu da pek iyi bilmeyen insanların konuşmalarında, gazetelerde, efendim internette, şurada burada o yüzde birin içinde görünen binde birlik, on binde birlik konular anlatılıyor. Onları unutun. Yok yüzeyden bulaşırmış, yok havada asılı kalırmış, yok otobüste eline değermiş, yok yan yana durunca kulağından geçermiş. Bunların hiçbir pratik önemi yok. Bunlar teorik, milyonda bir olabilecek bulaşma yollarıdır. Sizi bağlayan, etkileyen tek yol damlacık enfeksiyonu. Ağzımdan çıkan bir damlacığın tükrük zerreciğinin sizin burnunuzdan içeri girmesidir. Başka da bir yolu yok. Havalandırma sistemiyle bulaşmaz. Şimdi benim ağzımdan tükrük çıkacak. Havalandırma sistemine girecek. Havalandırma sistemine girince o tükrük zaten tabahur eder, buharlaşır. Virüs da yayılır. O yaygın virüs havadan gökten böyle yağsa bile bir şey olmaz. Çünkü virüsün çok yoğun bir miktarda benim ağzımdan çıkan tükrükle sizin burnunuzdan yoğun miktarda girmesi lazım. Bu da nedir? Yakın mesafeden konuşarak olur. Yakın mesafeden ve en az on beş yirmi dakika konuşarak olur. Ben geçen gün efendim arkadaşlarımla işte adada fotoğraf çektirmişim. Hocam sosyal mesafe. Hiçbir şey olmaz. Ben fotoğraf makinesine bakıyorum. Yanımda arkadaşlarım var. Biz bir dakikalığına yan yana gelmişiz. Bakıyoruz, poz veriyoruz. Bulaşma şansı sıfır. Geçen gün bir mısırcı kardeşimle, e, hep ondan mısır alırım ben. E, hocam fotoğraf çekilelim dedi. Tabii dedim. İkimiz de maske var. Sarıldık, fotoğraf çekildik. Bulaşma şansı sıfır. Buradan bulaşmaz. Ben ama mısırcı kardeşimle Faysal'la karşılıklı otursam, on beş dakika yakın mesafede maskesiz sohbet etsem ikimizden birisinde varsa öbürüne bulaşır. Öyle yan yana oturarak bilmem ne yaparak bir dakikada iki dakikada bulaşmaz. Şimdi e, biraz önceki e, kışın ne olacak videosunda dedim ki kapalı alanda uzun süre birden çok insan, havasız, birbirlerine yakın bu koşullarda bulaşır dedim. Peki buna en yakın durum nedir? Toplu ulaşım araçları. Otobüsler, metrolar, metrobüsler, şehirler arası otobüsler, ee, önlem alınmamış uçak yolculukları. Ben bazen uçaklara, e, ben daha hiç uçağa binmedim şey çıktığından beri. Otobüse de binmedim salgın çıktığından beri. Ama Mısırcıyla fotoğraf çektiriyorum. Arka fotoğraf, hocam sosyal mesafe. Oradan bulaşmaz. Otobüsten bulaşır, minibüsten bulaşır. Efendime söyleyeyim metrodan bulaşır. Bu asıl bulaşma yöntemi bu. Ee, Efendim yüzeylerden bulaşır. Şimdi yazmışlar. Ellerinizi e, bir yere dokununca elinizi hemen yıkayın. Yıkamazsanız da efendim şey sürün. E, dezenfektan sürün. Bu dezenfektanlar sevgili yurttaşlarım e, sizin immün sisteminiz yani bağışıklık sisteminizi baskı altına alan solüsyonlardır. Bunlar immünotoksiktir. Bağışıklık sistemini zehirler. Onun için o dezenfektan numarasına kanmayın. Sizin hastalığa daha kolay yakalanmanıza sebep olur. Bu hastalık yüzeyden bulaşmaz. Şimdi ben bunu söylediğim zaman bana teorik şeyler geliyor. Hocam hiç mi bulaşmaz? Ya eğer adam almışsa, bunun üstüne hapşurmuşsa hemen, siz de hemen parmağınızı sürüp ondan burnunuzu karıştırmışsanız bulaşır. Ama ne telefonunuzu hapşurtun, ne de parmağınızı sürün, ne de o parmaktan burnunuzu karıştırın. Bunlar olacak şeyler değil. Onun için o soruların hepsi alakasızdır. Karşınızdan çıkanın tükrüğü burnunuzdan girerse, ki bunun da olması için sizin orada bir böyle süre on dakika on beş dakika falan konuşmanız lazım. O zaman bulaşır. Bunun dışındaki bulaşma yöntemlerini unutun. Unutun çünkü o lüzumsuz şeylere dikkat etmekten asıl lüzumluya dikkat etmiyorsunuz. yüzde doksan dokuz bu dediğim şekilde bulaşır. Geri kalan yüzde birin de bulaşmasının içerisinde yüzlerce farklı şey var. Yani onlar on binde bir, yüz binde bir, milyonda bir bulaşma yöntemleri. Ağzından çıkanın burnundan girmesi. O halde maskenizi takacaksınız. Bez maske takın. Maskenizi üç saatten fazla kullanmayın. Maskelerinizi değiştirin. Efendime söyleyeyim ve e, maskeyi e, açık havada tek başınıza yürürken maske takmanıza lüzum yok. Sahilde yürüyüş yaparken, plajda otururken, yanınızda kimse yokken maske takmanıza gerek yok. Çünkü bu bulaşma yöntemini düşüneceksiniz. Damlacık enfeksiyonu. Plajda yatıyorum. Damlacık nereden gelecek bana? Hocam havadan rüzgarla gelir mi? Gelmez. Hocam işte paketi aldık, kargodan geldi, gelmez. Adamın eli elime değdi, değmez, bulaşmaz. Bunlar, bunlar lüzumsuz endişeler, lüzumsuz tedbirler, lüzumsuz yere dezenfeksiyon vesaire zehirleniyorsunuz. Şuna dikkat edin. Ağzımdan çıkan tükrük burnundan girmeyecek kardeşim. Bunu yaptıktan sonra başka bir yolla da bulaşmaz.